Evet. Bu sefer Efe'nin oynadığı oyunu karşımıza oyun oynayıp yine şaşırmayacağız ya. Ses geliyor mu? Oğlum. Geldi. Şansa bak. Hadi. Bak yoksa işim pek bir. Tamam hadi. Abu. Oğlum. Şu an ne oldu? Geri geri gitmiyor abicim, çekilin. Tamam hacılar. 3, 2, 1. Geç. Geç geç şöyle. Ben nereden geçiyorum? Hadi abicim. İlerleyelim. O şuradan dön. Dükkanın sahibi umarım o videoyu izlemiyor. Hadi bak her drift attığımızda para kazanıyoruz. Hadi bas bas gaza. Şu an ne olduğunu birisi bile biliyor mu? Hadi bakalım. Hadi. Bu arabada alıp veremediğim bir şey var sanırım. Hadi, hadi sür. Onun gitmiyor gitmiyor. Kardeşim oynuyor bu arada bu oyunu da. Nasıl araç yaptıysa adından gidiyor. Abu. Hadi şuradan dön. Sanırım bu videodan sonra karşım. Aha çıkılmıyor bakın. Harbiden daha çıkılmıyor. Efe senin ben yapacağım arabaya var. Tövbe tövbe. O çıkılmıyor la. Ne oldu? Ne kaz ettiğinizi pan. Hadi la. Vallahi çıkamıyorum ya. Lan çık. Ulan Efe yapacağın arabaya ben var ya. Birisi de... Ulan o araçtaki sürücü ben bulacağım, beklesin ha. Hadi size bir yol verin. Ayıp değil mi yani? Hop. Açtım çünkü hadi. Buradan mı gelecekti oğlum? Efe ne yapmış burayı? Şuradan dön dön dön. Dönemiyoruz ki. Efe arabaya Allah bilir ne yapmış. Hadi dön. Ben bugün bir de kardeşimi trolleyeceğim. İyi, tüm parayı harcayacağım. Aldığımız ilk araba. Kardeşimi nasıl troll yapacağım ben de bilmiyorum. Parasını harcayacağım. Evet. Elimden gelene kadar parasını harcayacağım.
Allah kahretsin. Neymiş? Evet, bilmediğim her şey yapıyorum. Aha diyeyim. Like atıp abone olun. Like atıp abone olun. Tınlamadı. Dolandırıldık. Tamam, dur bakalım. Rengi Efe'ye yakışır bir, yani karşıma yakışır bir renk yaptım. Yetmiyor ki zaten, yetse şaşarım. Biz ne yapacağız? Yusuf böyle oldu. Tamam, her hep böyle. Her şeyi. Benim her şeyi yapıyorum. Arabam kaldı. Karşıma troll yapıyorum. Hadi. Yok abi. Şöyle araba, evet. Arabam burada. Efe bu video sonrası beni dövebilir. Ben hastanede olabilirim. Arabanın tüm anasını icat bıraktık. Kaldırıma çıkabiliyor musun? Muhittin ağacı. Drift arabası. Yani karşımda beraber para kasıyorum. Hehe. Hadi. Dön artık şuradan, dön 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 dön. Hadi çekil hacı. Az önce ne oldu? O bak var lan. Geliyorum lan. Oğlum. Efe bu video sonrası beni döverse merak etme, ben onu döverim. Zaten onun abisiyim ya. Komşu çocuğu video izliyorsa kapıyı direkt bakacaktır. Hadi. Efe troll yaptım. <laughs> Çık çık çık. Ananı. Arabadaki her şeyi parçalıyoruz. Normalde çalmayın, korna çalmayın. Şuradan çık çık. Hadi. Ne oldu dedi. Herhalde iyi yaptı la drift'i. Bak şuradan dönme. Dönemedik. Tezgahtayız şu an. Var ya, arabanın içinden geçtik. Hadi. Gidelim. Çekilin. Hadi bak. Sürüyoruz. Efe troll yaptı. Oo. Az önce şu an ne oldu? Uçtum otomatik olarak. Ben yokum, araba ne güzel kaçmış. Hadi çekil. An bıraktım. 49.
Oğlum ben ne yapıyorum? Yüz var ya, arabanın içinden geçtim, içinden içinden. Şuradan geç, şuradan geç. Şuradan geç hadi. Helal. Bugün Efe troll yaptım. Nereden geçeceğim lan ben? Ne yaptım oğlum ben? Karşıya bedava da iyilik yapıyorum. Para kazandırıyorum. Baksana 5 TL. Ulan kamyona bak. Oo. Araba ilerleyiş. Kamyon sürücüsünün yüzünden. Hadi sür sür. Yavaş arabasına bak. Aracı. Hadi oğlum. Uf uf uf. Bu çıkmaz sokak mı? He, çıkmaz sokağa gelmişiz. Hadi çekil oradan, çıkmaz sokak. Şöyle yapayım. Oğlum arabanın yemin ederim geri gitmeye çalışıyorum, olmuyor yani. Zor zor. 15 TL. Epey troll yapıyorum ve parayı kasıyorum kardeşim. Ondan hadi İstanbul trafiğinde böyle yapsam adamın yemin ederim çok çekerdi bana. Şöyle <clears throat> gidelim. Düşünsenize bir de karşıma yorum atıyormuş. Lin. Bunu görmemiş gibi yapabilir miyiz? Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi bas bakayım. Hadi dön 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 dön. Oha. 137. Evet. İçinden geçiyoruz şu an arabanın güzelce. Hadi dön dön dön. Parayı da harcayacağım. Karşıma da ağlatacağım. Onu yeni kapı buldum. Hadi çık çık çık. Oğlum. Şuradan dön şuradan, hızlı hızlı hızlı. Şuradan dön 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 dön. Ananı. Var ya oğlum böyle Türk birisi olsa yemin ederim bıçaklarlar. Eyvallah 16. Hadi çekil. Çekil hadi. Hadi. Ananı. Oy. Oğlum ben düzlük alandayız.
Düzlük alandı. Para paramızı öyle o zaman borcumuz hadi. Selamünaleyküm. Dön dön dön. Dönecektim. Sonra çarpma duvara çarpma. Arabanın kontrolünü bozdum ben. Lan bu. Hadi. Uf. Evet. Araç yerine gel, araç yerine. Paraya bak paraya. Ne aracın her şeyini ayarlayabiliyor muyuz? Neymiş? Bu kadar para biriktirirsem bunu mu açacağım? İyi tamam. Ben karşıma troll yap. Yapa yapa alırım her şeyi. Şunu da açalım. Hadi bakalım. Abi yavaş. Abi stop man go 31. Helal lan. Oğlum çok iyi dönüyor. Efe bu arabayı bana versin. Oha. Hareketlere bak la. Tamam senin yok. Karabet yolları. Oğlum. Şöyle yap yap yap. Hadi hadi hacı. Hadi basıyorum gaza. Dön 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 dön. Aha aha araba GG. Araba GG olmuş. Olmamış GG. Hadi. Daha karşıma troller de devam. Bir tane şans Efi uyandırır. Bunun şakası da öyleyim. Drift yapmaz biz buradan. Ay yok yok. Uf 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 uf. Atamıza çarpmam ben. Çünkü o bizim Türk'ümüz, ırkçımız, milliyetimiz. Bye.